Şimdi Hadi'cim biz senin bu senaryoyu okuduk. Yani bana kalırsa sen bu komedi işinden bir vazgeç.
Ya Daver Bey, bu absürt komedi kişilerle dalga geçer. Abuk sabukluklardan komedi üretmeye çalışan bir türdür. Tüm dünya absürt komediye güler abi.
E ben gülmem Hadi. Ben gülmem, ne yapacağız? Yok mu kardeşim elinde bir aşk filmi?
Aşk filmi. O en kolay abi. Buyur abi.
Love story.
Çok özgün.
Diyorsun.
En az beş milyon.
Ne diyorsun ya? Beş milyon mu? Bilet başı üç buçuk liradan on yedi buçuk. Ben bu işi bir buçuğa mal ederim, etti on altı. E biz bu televizyona bire satarız, bunu on yedi eder. Ardından Pay T V, D V D beş yüz de oradan on yedi buçuk. Bu işin vergisi çıkar dört buçuk. Katı değiştiririz, arabayı değiştiririz, cibi değiştiririz, yatı değiştiririz. Işıkçı Hüseyin'den de fatura işini hallettik mi biz on sekiz bin lira para kazanırız bu işten. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Beğenirsen beş bin lira veririm senaryoya.
Aa, Hadi. Hayırdır inşallah bu saatte.
İnşallah hayır olacak Sevda. Senaryo. Başrol senin.
İnanmıyorum, bana başrol mü yazdın?
Hatta yapımcı ile bile görüştüm.
Ne dedi peki yapımcı?
Vallahi sana itirazı yok. Hatta beğendi bile denilebilir.
Bana bak. Sen böyle boş vaatlerle beni kandırmıyorsun değil mi? Hadi. Cehennemde cayır cayır yanarsın vallahi. Duydun mu? Hadi hadi. Bye.
Hadi. Hadi abi yarış başlıyor.
Bir günde kazan be.
Kardeşim hep eşeklere oynuyor ya.
Siz dalganızı geçin abi. Siz dalganızı geçin abi. Benim şu senaryolarımdan bir tanesi çekilsin. Bakın bakayım ben bir daha geliyor muyum buraya?
Vay, iddialısın yani.
Vallahi rahmetli de iddialıydı. Helvasını tüm ganyan beraber yedik.
İddialıyım tabii abi. Bak bir soygun senaryosu yazdım abi. Çok özgün. Yani en az beş milyon yapar. Ölçmüşüm, biçmişim, kurgulamışım, karakterleri dökmüşüm, mekanları belli, her şeyi hazır.
E madem bu kadar kafa patlattın, ölçtün, biçtin, ektin, o zaman soygun planı yapsaydın.
Evet. Yapsaydın abi, soygun planı yapsaydın. Allah Allah, dallama. Tabii ya. Lan oğlum o zaman sen bana bir soygun yaz. <laughs> Neredesiniz lan? Hah, oğlum. Yırttık lan yırttık, gel otur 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 otur. Bu sefaletten, hacamattan da sonunda kurtuluyoruz arkadaş.
Ne oldu oğlum, yarışı falan mı tutturdun sen?
Yok be abi, öyle bir şey değil ya. Soygun yapacağız lan.
Hadi lan öyle fikir mi olur be, soygun diyor be.
Yok lan yok, şaka yapıyor. <laughs>
Sülo, ben gayet ciddiyim arkadaşım.
Gayet ciddiymiş. Kardeşim, e, biz iş kuruyoruz.
Evet, bundan sonraki planlarına bizi dahil etmezsen Onur Efendi.
Hayırlı olsun kardeşim. Ne iş?
Akşam senin bize verdiğin parayı sermaye yapıp pazarda don sütyen satacağız kardeşim.
Don sütle mi satacaksınız?
Evet.
Oğlum siz ne küçük adamlarsınız ya. Sizin çapınız ne kadar dar lan. Ne acayip bir insansınız siz ya.
Ben şimdi Acamat'ı da arıyorum kardeşim. Acamat abi diyorum, sen diyorum Süleyman'la hesabımıza düşen diyorum borcumuzu hesapla diyorum. Taksite böldürüyorum, onu da biz ödüyoruz, anladın mı kardeşim?
Ara ara geç kalma. Ulan cebiniz üç kuruş gördü hemen götünüz kalktı. Beş kuruş görse bakalım ne olacak merak ediyorum yani ha.
Hadi kalk kardeşim, sen de hazırlan gidelim.